Gel ablacığım, gel ablacığım. Her renk, her desen burada. Bu sene bunlar moda.
Ulan amma yayılmışsın ha. Ne yedi de semirdi senin tezgah böyle büyüdü.
İşine bak işine.
Şşş, ittir şunu kardeşim, hasta etme adamı. Koca pazarda bir uyanık sen misin? Çek şunu bak, çağırırım zabıtayı ha.
Çağır lan yiyorsa. Çağır da bak bakalım bir daha buraya tezgah açabiliyor musun?
Açtırma lan ağzımı benim sabah sabah. Bak bereketimiz kaçmasın burada ha.
Kaçarsa kaçsın Ali.
Ali. Ne oluyor?
Yok bir şey kardeşim. Hoş geldin. Ne haber?
Ne diyor bu herif?
Bir şey dediğimiz yok.
Yok bir şey, yok bir şey.
Car car öten bu.
Şşş. Kuzey tamam. Kuzey yok bir şey oğlum.
Sen kime bu diyorsun lan?
Kuzey tamam, yok bir şey.
Sana ne oluyor?
Kuzey tamam, yapma kardeşim.
Kimseye bir şey dediğimiz yok.
Tamam tamam, şaka şaka yapıyor ya. Şaka. Kuzey.
Bir dakika dur, bir dakika. Tamam kardeşim benim, tamam.
Kuzey ne yap?
Kırma ya.
Tamam tamam lan geç geç şöyle geç.
Kırarım belini.
Abi kusura bakma, kusura bakma gel.
Kırdırma belini.
Şş, tamam gel oğlum gel gel otur şöyle.
Buyur abla, buyur abla.
Gel geç.
Sana 15 abla.
Kuzey tamam oğlum, bela çıkartma şimdi, polisiyle zabıtasıyla uğraştırma beni ya. Gel şöyle.
Onun mu?
Şşt, Kuzey tamam oğlum.
Lan herif dövecekti lan seni.
Oğlum olur mu öyle şey? Her seferinde birbirimize girsek memlekette pazarcı esnaf kalmaz. Otur şuraya kardeşim otur. Otur geliyorum.
Gel ablacığım, gel ablacığım. Her renk, her desen burada. Bu sene bunlar moda. Gel ablacığım.
Ne o? Takmışsın yine çantayı koluna.
Gidiyorum.
Nereye?
Bilmiyorum. Gideceğim ama. Gitmem lazım. Duramıyorum buralarda fazla.
Sözü kestiniz mi?
Ne alaka?
Yani ne bileyim ben evde bir problem çıktım diye.
Ben o evde kaldığım sürece problem olmaya devam edecek. Çünkü problem benim.
Tamam. Tamam hadi işim var şimdi, sonra konuşuruz. Daha malı indiremedim. Şş, hadi yardım et bana, kolileri indir sen de. İyi şarj olmuşsun. Hadi gel boşalt şu enerjiyi. Gel. Ercan kap bu çantayı. Gel. Gel. Süleyman kusura bakma ya. Geç biraz.
Sami.
Git getir kardeşini. Sana git kardeşini getir dedim.
Nereye gittiğini bilmiyorum.
Git ara bul onu getir buraya. Ulan eşşoğlu eşek. Laf söylüyoruz burada.
Benim daha büyük sorunlarım var baba.
Başlarım senin sorunundan. Ukala dümbeli.
Baba!
Ulan sen daha 10 tane kız bulursun ama bir kardeş daha bulamazsın. Kardeşin o senin. Dahası yok.
Bugüne kadar onun bütün yaptıklarına rağmen, bütün sorumsuzluklarına rağmen sana karşı savundum hep. Bütün pisliklerini örtbas etmeye çalıştım. Bıktım onu artık sırtımda taşımaktan. Duydun mu beni? Bıktım.
Kim kimi sırtında taşıdı? Eşşoğlu eşek. Kimin sayesinde üniversiteyi bitiriyorum diye kasım kasım kasılıyorsun? Kimin sayesinde adam sayılıyorsun? Nankör! Git bul kardeşini, getir buraya özür dile. Barışın hemen!
Baba karışma!
Ulan sana git onu bul dedim.
O gece yediğin yumruğun hırsından Kuzey'in suçu üstlenmesine ses çıkarmamıştın baba. O gece karışmadın, şimdi de karışma! Ulan! Hadi vur! Vur da dönüp gideyim arkama bakmadan.
Güney! Güney telefon var sana. Golf kulübünden arıyorlar. Önemliymiş.
Fransa'dan getirdik ablacığım bunları. Şanselise şekli. Çeyizlik bunlar, çeyizlik.
Abi iki beşlik yap şunu.
Dur kardeşim.
Şükür. Neredesin be abi? Sabahtan beri seni arıyorum.
Arama diye mesaj çektim. Almadın mı?
Aldım. Konuşmamız lazım.
Ne konuşacaksın lan daha? Mahvettin beni. Dünyanın parasını kaybettim senin yüzünden.
O heriften haber var mı?
Senin derdin herif tabii. Ulan bir daha sana parti verene.
Abi Ferhat'ı bul bana. Bak çok önemli.
Onunla ne derdin var bilmiyorum ama sakın beni kendi meselene alet etme. Bu herifler belalı oğlum. Oldukları belli değil.
Bana parti ayarlaman lazım. Benim para kazanmam gerek.
Benim de onun için senin gibi delilere değil, aklı başında adamlara ihtiyacım var.
Neredesin sen? Depoda mısın?
Değilim.
Geliyorum şimdi. Konuşmamız lazım.
Gelme dedim, orada değilim.
Eyvallah. Birazdan oradayım.
Kuzey. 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 Gitme kardeşim ne olur. Sıyır kendini artık şu işlerden. Bak paraysa derdin ne yapar ne eder bir şeyler buluruz ya.
Görüşürüz.
Kuzey. Oğlum otur şurada biraz sabret. Bitsin işim gider bir şeyler yaparız. Bak değiştiririm ben senin havanı.
Hayırlı işler.